İbn Vefa Hazretleri buyurmuştur ki, dünya dertlerine müptela olan din kardeşini tedbirsizlikle suçlayıp kınama. Çünkü o ya mazlumdur, Allahu Teala onu sabırla imtihan etmektedir, sonunda da mutlaka kurtaracaktır, ya da günah işlemiştir, başına gelen musibetler günahına af ve kefarettir. Yahut da Allahu Teala onu daha yüksek derecelere ve makamlara ulaştırmak için dünya dertlerine müptela kılmıştır.